Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve hiçbir güncellemeyi kaçırmamak için beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bugünün hikayesine geçelim. Eğlence dünyasındaki herkesin konuştuğu bir hikaye. Her gün film ve televizyonda yeni hikayeler çıkıyor, ancak bazı haberler gerçekten öne çıkıyor. Son zamanlarda genç ve yetenekli oyuncular Emre Osman ve Ibuk Yas'ı ilgilendiren beklenmedik bir karar herkesin dikkatini çekti. İçeriden gelen bilgilere göre bu karar, ikilinin kariyerlerini tamamen değiştirebilir. Emre Osman, özellikle duygusal ve dramatik rollerdeki etkileyici performanslarıyla yeteneğini kanıtladı. O arada Ibuk Yas, genç yaşına rağmen çekiciliği ve ekrandaki güçlü varlığı sayesinde sektörün en umut vadeden isimlerinden biri haline geldi. Ancak bu sefer ikili çok farklı bir şeye, her şeyi değiştirebilecek bir şeye adım atıyor. Haberlere göre Mray ve Ibuk, oyunculuk sınırlarını daha önce hiç olmadığı kadar zorlayacak riskli ve cesur bir projeyi kabul etti. Projenin konsepti ve karakterlerinin daha önce yaptıkları her şeyden daha derin ve yoğun olduğu söyleniyor. Sektör uzmanları, bunun her iki oyuncunun da kariyerlerindeki en belirleyici an olabileceğine inanıyor. Sosyal medya tepkilerle dolup taşıyor. Hayranlar, Mray ve Ibuke'yi yeni ve zorlu bir yapımda görmeyi bekliyorduk gibi ifadelerle heyecanlarını dile getiriyor. Diğerleri ise bunu, gelişime ve sanatçılığa olan bağlılıklarını gösteren cesur bir hamle olarak nitelendiriyor. Ancak bu büyük fırsat, değişimi de beraberinde getiriyor. Projenin yoğun programı, her iki oyuncunun da günlük yaşamlarında ve rutinlerinde büyük değişimlerle karşılaşacağı anlamına geliyor. İş ve özel hayat arasında denge kurmak zorlaşabilir, ancak hem Emre hem de Ibuk bu zorluğun üstesinden gelmeye hazır görünüyor. Bunu önemli bir adım, uzun vadeli başarı için alınmaya değer bir risk olarak görüyorlar. Sektör uzmanları ise bu hamleyi stratejik ve korkusuz bir seçim olarak nitelendiriyor. Projenin detayları gizli kalsa da, yapımcıların ve yazarların bu iki genç yıldıza büyük güven duyduğu açık. Bu yeni işbirliğinin, Emre ve Ibuke'nin hayranların daha önce hiç görmediği yönlerini ortaya çıkaracağına inanıyorlar. Eleştirmenler, ikilinin cesaretini şimdiden övmeye başladı. Birçoğu, bu projenin yılın en çok konuşulan yapımlarından biri olabileceğini söylüyor. İki yükselen yeteneğin böyle bir adım atmaya istekli olması heyecanı daha da artırıyor.
Söylentilere göre, Kuma adını taşıyacağı söylenen yeni dizi, şu anda ekranda olan hiçbir şeye benzemiyor. Duygusal derinliğe ve karmaşık bir hikaye anlatımına dalması ve her iki oyuncuya da tüm yeteneklerini sergileme fırsatı sunması bekleniyor. Emre'nin duyguları ifade etmedeki doğal yeteneği ve Aybüke'nin büyüleyici duruşu onları bu cesur hikaye için mükemmel bir eşleşme haline getiriyor. Hem ekranda hem de ekran dışında aralarındaki uyum. Yapımcıların projenin başarılı olacağından bu kadar emin olmaları.